Sonrası hani onlar güçlü olmasın. 3, şu anda bayağı, yani ben demiştim ya, İzmir bir pasta, yani meyveli çikolata, kim yani fark etmez, pasta seven herkes İzmir'e şullanıyor. Yani şöyle düşün, İzmir'i konuşmayan CHP'de milletvekili ya da İzmir'e bir şekilde hani karar mekanizmalarında olmaya çalışan bir tane milletvekili, bir tane CHP üst yönetimde adam yoktur. Niye? Çünkü benim adamım oturursa yarın öbür gün beni destekler, işte bir şekilde şey yaparız. Ben hani şey kadar demeyeyim, Hasan kadar demeyeyim, hani rant rant rant, sadece işin rant tarafı değil. Yani rant sadece maddi değildir zaten. Yani herkes rant deyince hani öyle anlıyor ama rant aynı zamanda siyasidir. Yani çünkü <clears throat> şu anda bütün her yerde yani yerel seçim CHP'nin gidişatını belirleyecek çünkü. Özgür Özel'in, ben Özgür Özel zaten hani çok uzun süre genel başkanlık yapacağını düşünmüyorum.
Özgür Özel'in kaderini belirleyecek.
Bunu açık açık söylediğim için CHP'liler kızıyor. Fakat ben ne yapayım, benim işim bu. Yani ben taraftar değilim. Ben takım tutar gibi parti tutmuyorum. Tabii ki ben de vatandaşım. Tabii ki ben de gidiyorum.
Bir seçmenim tabii.
Bir oy veriyorum o anki kararımı verip. Ama ben takım tutar gibi tutamam. Ben tarafsızım. Yani ben gördüğümü söylemek zorundayım. Ben Kılıçdaroğlu'nu da eleştirdim. 10 yıl boyunca Kılıçdaroğlu'nu eleştirdim. Ama artılarını da söyledim, doğrularını da söyledim. Yani şimdi ben Kılıçdaroğlu'cu değilim ya da ben Soyerci de değilim. Ya ben burada da söyledik yani. Bizim sorunumuz şu, bizim sorunumuz yöntem. Bizim sorunumuz tabii kişi değil.
Kişi değil.
Ben şimdi mesela o gün de söylüyorum, Hasan'da da söyledim. Gene söylüyorum. Benim şu andaki mevcut açıklanan adaylarla bir sorunum yok. Yani gelen de giden de babamın oğlu değil, gelen de babamın oğlu veya kızı değil. Benim sorunum yöntemle. Benim sorunum CHP'nin İzmir'e bakışıyla. Benim sorunum CHP'nin İzmir'de İzmirlileri yok saymasıyla. Anladınız mı? Yani benim sorunum bununla. Yoksa bana ne yani o olmuş, bu olmuş işte ama benim işim bu. Yani ben 30 yıldır siyasetin içindeyim, 35 yıldır gazetecilik yapıyorum. Yani Allah'a şükür bugüne kadar kimse sen işte şu tarafsın, sen şunu destekledin, sen şunun için bunu söyledin diyemedi. Ya da diyenler cevabını aldı, öyle olmadığını anladılar. Onun için de ben şimdi çok açık söylüyorum bakın. Bu listede bakın 30 var, 3'ü de hatta şey, değil mi? Eski başkan. Bir de Karşıyaka'dan işte Büyükşehir'e geçen Cemil Bey var, 4 tane.
Eski başkan.
Değil mi? Ben de diyorum ki şimdi 20, bak 4'ünü de veriyorum, fark etmez. O 4'ü de onların olsun. Bana 15 tane örgütten, anketten çıkmış adayı önüme koysunlar, ispatlasınlar. Bakın anketlerden çıktı bu aday. İşte bakın örgüt dedi, bak bize dedi ki bu adayla biz seçim kazanırız diye ispatlasınlar. Ben siyaset konuşmayı bırakacağım.
Yani bak gazeteciliği bırakacağım diyemem çünkü bırakamam. İşim bu. Yani ölünceye kadar da yapacağım inşallah. Ama siyaset konuşmayı bırakacağım. Hatta ya da CHP konuşmayı bırakacağım. Hep şey diyeceğim. Bravo CHP, çok iyi falan diyeceğim. Niye? Çünkü yapamazlar. Çünkü yani ya ben 30 yıldır siyaset yapıp bu 30 adaydan 10 tanesini bile zor tanıyorsam, bak zor tanıyorsam, ben gene aynı adayların kişiliklerine, backgroundlarına hiçbir şey demiyorum.
Evet.
Yani hatta belki de gelenler ya da şu andaki adaylar gidenlerden daha vasıflıdır. Hatta daha beceriklidir. Bunu bilmiyoruz.
Evet.
Bunu zaman gösterecek. Ama ben şimdi CHP'nin, Özgür Özel'in, hatta işte bana göre tabii tabii.
Neyse ki Google var. Milletvekili listesinde de çok işime yaramıştı <laughs> benim.
Ha.
Şimdi de oradan bakarız.
Şöyle bir şey var. Yok, bakıyoruz. Bak baktığımda da evet backgroundlar sağlam, dolu arka planda baktığınızda. Ama siyaset sadece, şimdi o zaman şöyle yapalım. Yüksek lisans yapan, işte master yapan ya da doktora yapan adamları tık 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 koyalım. Diyelim ki bu doktor. Bu doktora yapmış. İşte bilmem ne yapmış gibi.
Bir sürü üniversite var zaten.
Anladınız mı? Ya böyle olmuyor ama siyaset sadece böyle değil.
Böyle değil, evet.
Siyaset çok uzun soluklu bir iş. Artı siyaset beceri, hani siyaset bir tarafta beceri istiyor. Belediye başkanlığı bambaşka bir beceri istiyor.
Beceri istiyor. Evet.
Yani biraz da insan sarrafı olmak lazım, insanlarla yapmak lazım, öngörünüz olması lazım filan filan filan. Yöneticilik vasfınız olması lazım bir kere. Yani filan filan. Şimdi ama ben gene aynı. Ben şu bu söylediklerim hiçbiri, çünkü onlar adayları